Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığım kartları inceleyeceğiz. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Birinci kart. Ve De Jong. Ay De Jong. Evet, Barcelonalı. Harika. Koyuyoruz. İkinci kart. Hop, Muslera. Çok iyi bir kaleci Galatasaray'da ama emekli olacak bir, bir iki yıl sonra. Olsun ama çok iyi bir kaleci hala. Üçüncü kart. Ve İlkay Gündoğan. Evet. İki tane Barcelonalı çıkardık. Harika. Ve Vinicius Junior. Harika. Koyuyoruz. Ve Rüdiger. O da Real Madridli. Üst üste iki Real Madridli. Harika. Ve Kerem Demirbay. Harika. Ve bilmem ne Hagi. Çünkü şurasını okuyamıyorum. Birazcık zor okunuyor. Ama burayı okuyabiliyorum. Hagi. Koyuyoruz. Lucas Torreira. O da bir Galatasaraylı. Koyuyoruz. Ve ne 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 ne. Kai Havertz. Harika. Ve Milan'dan Tomori. Çok güçlü bir defans. Evet, bu bir on yedinci kart vardır ya. Evet, on yedinci kart. Ve Wayne Rooney. O da çok eski bir futbolcu. Ve harika bir futbolcu. Wayne Rooney. Ve Milan, ay Inter'den Bastoni çıktı. Inter Milano defans. Emrecan Beşiktaş'tan. Türk takımlarından bayağı bir çıkardık. Evet, Emrecan koyuyoruz. Ve yine Beşiktaşlı Mert Günok. Avusturya maçında harika bir pozisyon kurtarmıştı. Yani ahtapot gibiydi. Evet. Açıyoruz. Ve Johan Cruyff çıktı. Harika. Cruyff. Ve yine Rüdiger çıktı.
Ve İlkay Gündoğan. Evet. Kartlar tekrarlamaya başladı. Cengiz Ünder. Fenerbahçeli. İlk Fenerbahçelimizi çıkardık. Ve Saliba. Arsenal'ın defansı. Çok güçlü. Ve Beşiktaş'tan Ante Rebic. Forveti Beşiktaş'ın. Harika. Ve İsmail Yüksek. İkinci Fenerbahçelimiz. Bakıyoruz ve Fred. Üçüncü Fenerli. Harika gidiyoruz bence Fener'den. Ve Angelino, Galatasaray'ın orta sahası. O da çok iyi bir futbolcu. Ve Andre Onana, Manchester United'ın kalecisi. O da çok iyi. Ve yine Kai Havertz. Onu görmüştük. Ve Fabinho, Fabio Borini. Evet, değişik bir ismi varmış. Kim koyduysa artık. Ve Baggio. O çok iyi bir futbolcuydu eskiden ama artık öldü. Ya da emekli oldu yani, bilmiyorum. Ve Hazard. O da Dortmund'da oynuyor. Orta saha. Ve yine Hazard. Üst üste Hazard'lar geldi. Ve Zlatan İbrahimovic geldi. Harika. Zlatan İbrahimovic. Çok iyi. Hep bunu çıkartmak istemişimdir. Ve e, ismini bilmediğim bir takımdan Fabinho. Fabinho'yu tanıyorum ama takımını bilmiyorum. Fabinho çıktı arkadaşlar. Ve Lionel Messi çıktı. Oha! Oh my god! Lionel Messi çıktı. Ve Luis Nani Adana Demirspor'dan. Ve Ferdi Kadıoğlu çıktı. Evet, son iki kart ve Manchester City'nin efsane kalecisi Ederson. Son kartımız, çok heyecanlıyım. Ve Nicola, Nicolas Pepe. Evet arkadaşlar, bugün sizlere aldığım kartları tanıttım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.